Efendim, sağlıklı şifa sarımsaktan konuştuk. Çok güzel bitkiler, otlar görüyorum. Fitoterapist Şevki Güngör geldi. Manisa'dan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ezgi Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Bitkisel tariflerinizle geldiniz.
Evet, çok güzel tarifler var bugün.
Akciğerlerimizi temizleyeceğiz.
Akciğeri temizleyen, sigarayı bıraktıran bir formülümüz var. Onu göstereceğiz.
Sonrasında?
Sonrasında çocukların boyu uzasın diye bir karışım hazırlayacağız. Boyu kısa olan, uzamayan, işte kalsiyum dopingi olan bitki tohumlarından yapılma, salep falan var içerisinde.
Harika.
Güzel bir karışım yapacağız. Bir de anne sütünü artıran çayımız var. Onu yapacağız.
Rezene var mı orada?
Bir de kış çayı yapacağız.
Rezene de var.
Nezle grip için.
O daha ne olsun?
Artı
4 tane tarif.
İhtiyacım olan.
Himalaya tuzu biraz bahsederiz vakit kalırsa.
Aynen öyle. O zaman ilk tarifle başlayalım.
İlk tarifle başlayalım.
Çünkü sigara içmesek bile maalesef ki sigara dumanına maruz kalıyoruz. KOAH hastası, nefes almakta güçlük çeken insanlarımız var.
Yani bir de herkes alerjik.
Maalesef ki akciğer kanseri çok yaygınlaştı.
Yani şu anda polenler,
Astım da var.
Bahar geldi.
astım sıkıntıları, öksürüktür vesairedir.
Evet.
Bunları temizlediği için akciğeri bu sorunlar da gidecek. Oradaki alerji yapan şeyleri söktürecek verdiğim şeyler. Bunu çok eskiden madencilere uyguluyorlarmış Ezgi Hanım. Madenden çıkıyorlar ya, zehirleniyorlar. Bu ciğeri temizlediği için akciğerlerdeki problem geçiyor. Çünkü gene orada çalışmak zorunda. Her gün orada çalışmak zorunda.
Aynen.
Yani onun hadi sigarayı bırakabilirsin ama o işi bırakması mümkün değil. Ekmek teknesi orası.
Kesinlikle fabrikalarda çalışanlar da öyle.
Onlar için de mükemmel bir karışım olacak ve
Sadece sigarayı bırakmak isteyenler diye düşünmeyelim. Ciğerlerini temizlemek isteyenler, sağlıklı olmak isteyen herkes için.
tabii ki astım, bronşit, KOAH hastası, akciğer kanseri dahi kullanabilir bunu. Çünkü ciğerleri temizlediği için rahat nefes alıp vermesini sağlayacak.
Harika. O zaman başlayalım. Neler kullanacağız bu tarifte?
Başlayalım. Şimdi burada şöyle geçeceğim ben. Biraz kaydı, ürünler çok olduğu için.
Rahat olunuz. Evet.
Tabii tabii, ben şöyle
Gel hayatım.
Şöyle şey yapalım. Bu çiçek balımız.
Hı hı.
Biz tabi burada ölçüleri verelim de yapmak isteyen olursa bu ölçülerde yapabilirler. Biz bunların tam yarısını kullanalım.
Evet.
Daha az da yapabilirler. Hem onu öğrenmiş olurlar. Bizim buradaki ölçülerimize takılmasınlar. Yarım kilogram civarı balımızı koyalım. Çiçek balı olarak olursa daha iyi. Balımızı koyduk. Ardından keçi boynuzu, harnup pekmezi. Bu da akciğerlere çok faydalı. Bronşit olanlar, KOAH olanlar bunu yediğinde biraz daha nefesi rahatlar. Keçi boynuzu pekmezinden de bir yarım kavanoz koyuyoruz.
Evet.
Ardından acı badem. Bildiğimiz acı badem. Ege yöresinin acı bademlerinden toplattık. Bundan 2 yemek kaşığı.
Sigarayı bırakmak istiyorum, bırakamıyorum. Beni tiksindirecek bir şey olsa diye düşünüyorsanız bu tarif aklınızda bulunsun.
Bu temizlediği için zaten sigara kokusu içmeyen gibi çirkin gelmeye başlıyor.
Rahatsız etmeye başlayacak değil mi?
Tabii. Şimdi sigara içmeyen insan, sigarayı içen insanın yanına sokulduğunda affedersin kül tablası gibi kokuyor.
Aynen değil mi?
Rahatsız oluyorlar. Onun için aynı kokuyu bunlar da hissedecek bu macunu kullananlar. Çam sakızı.
Evet.
Bu da balgam söktürmede ve ciğerleri temizlemede çok etkili bir şey. Bundan da yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar koyuyoruz.
Acı bademden ne kadar koymuştuk? 2 yemek kaşığı.
2 yemek kaşığı koyduk. 1 yemek kaşığı çam sakızı koyduk. Meyan kökünün balı bu. Meyan balı diye geçer. Şu şekilde bir parça size vereyim. Aynı kömür gibidir ama meyan balıdır. O öksürüğe çok iyi gelir. Yani akciğeri temizler. Bir de işte o içerideki ciğerdeki zehri söken bu.
Yemeyeceğim sonra. Zehir zehir etkisi mi bu?
Aynen. Onu söken bu.
O zehir gibi çünkü.
Bundan da yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar içerisine koyuyoruz. Sırada zencefilimiz var.
Ciğerler olunca tabii.
Ciğerleri temizlemede. Hem bağışıklığını güçlendiriyor, direnci artırıyor. Bundan da bir yemek kaşığı koyuyoruz.
Wow.
Meyan kökünün öğütülmüş tozundan koyuyoruz.
Hali.
Bundan 2 yemek kaşığı koyuyoruz.
Hem meyan balı hem meyan kökünün tozu.
Kökü, evet, tozunu da koyuyoruz. En son kebabiye. Bu kebabiye de boğazları ferahlatıyor. Gıcık varsa gıcığı gideriyor, öksürük varsa kesiyor. Tam kış macunlarının içerisine konan bir malzeme. Ondan da bir yemek kaşığı koyuyoruz içerisine.
Kebabiyenin top şeklinde olanları var mı böyle karabiber gibi?
Bu zaten öğütülmüşü.
Öğütülmüş.
Bunu eskiden imamlar mevlüt okumazdan önce, tam sizin için bu.
Sanırım onun tadına bakmıştım ben. Evet.
Sesi çatallanmasın diye, sesi gür çıksın diye bundan çiğnerlermiş ondan sonra.
Aklında olsun.
Okurlarmış.
Aynen.
Evet, ben daha önce yedim böyle top
Yani sizin
Öyle mi?
halinde karabiber gibi.
evet bilmeniz normaldir. Çünkü bu sektörde olanlar bilir kebabiyeyi.
Evet.
Şimdi bu malzemelerimizi karıştırıyoruz.
Güzel.
İyice karıştırdıktan sonra Ezgi Hanım bunu kaynatmamız gerekiyor. Burada yapmasak da anlatalım.
Anlatın lütfen.
Bunu iyice karıştırıyoruz, birbirine yediriyoruz.
Çünkü içindeki şeyler bala geçmesi lazım, pekmeze geçmesi lazım, pekişmesi lazım. Yaklaşık kaynamaya başladıktan sonra bir 10-15 dakika kaynatıp böyle köpürünceye kadar beklemek gerekiyor. İşte o zaman bütün malzemeler birbirine pekişiyor.
Köpürene kadar kaynatacağız.
Aynen.
Sonra köpürünce hemen ocağın altını kapatacak mıyız?
15 kapatın, soğusun.
Nasıl muhafaza edeceğiz?
Soğuduktan sonra bir kavanoza koyun.
Evet.
Buzdolabına koymanıza gerek yok. Normal oda sıcaklığında dursun. Hiçbir şey olmaz, bozulmaz. Kesinlikle hiçbir şey olmaz. Bunu 2 yıl dayanır.
2 yıl.
2 yıl dayanır. Hiçbir şey olmaz.
Zaten düzenli yemekte de fayda var ama değil mi? Bunu şimdi ölçüsü nedir? Nasıl yiyeceğiz? Aç karnına, tok karnına.
Bunu şeker hastası bile kullanabilir. Çünkü bu acı.
Acı.
Yani tatlı koysak bile acı.
Bal pekmez var diye sıkıntı yapmayın diyorsunuz.
Yapmayın. Çünkü koyduğumuz malzemelerin çoğu acı. Bir tek meyan kökü tatlı, bal pekmez tatlı. Acı badem acı, zencefil acı, kebabiye acı dengeliyor.
Dengeliyor.
Çam sakızı da acı. Ve mükemmel bir karışım oldu şöyle, şu şekilde.
Ciğerleri temizlensin isteyen hamileler, emziren anneler, herkes kullanabilir mi çocuklar?
Mesela sigarayı bırakamıyorum ben. Hani denedim bırakamıyorum diyenler mutlaka kullansın. Çünkü bunu kullandıktan sonra ciğeri temizlediği için zaten içmemiş gibi oluyor. O zaman çirkin gelebilir kokusu, bırakma ihtimali daha yüksek olur.
Mesela çocuklarımız astım alerjisi varsa ki sezaryenle doğumdan sonra birazcık arttı o durum.
Aynen. Alerjik durumlarda bunun içerisine çörek otu da katılabilir. Çörek otu insan vücudundaki alerji yapan alerjenleri ter vasıtasıyla attırır.
Güzel.
Bütün alerji, mevsim alerjileri, polen alerjileri hepsine iyi gelir. Bunu da ilave edebilirler içerisine bir yemek kaşığı.
Güzel. Çocuklarımızın ölçüsü nedir? Yetişkinler ne kadar yiyecekler?
Çocuklar bir çay kaşığı, yetişkinler bir tatlı kaşığı yiyebilir.
Her gün. Bir kere mi?
Günde 2 defa almaları uygun.
2 defa.
Bir sabah bir akşam.
Onu o şekilde kaynatsak olur mu?
Olur. Ama bir şeye, tencereye alırsak
Burada hemen onun köpürmesini de görelim. Bir tencereye alırım onu ben. Şunu şöyle birazcık daha ezelim.
pişme şeklinde orada. O eriyor Ezgi Hanım.
Eriyor değil mi?
Eriyor.
Sıkıntı yok.
Karıştırılıyor ya kaynatılırken. Bir sıkıntı olmuyor.
Sonra cam kavanozu alacağız.
Biraz rengi koyulaşıyor. Birbirine pekişiyor.
Evet. Ben bunu tencereye alırken siz ikinci tarife geçebilirsiniz.
Biz bunu odun ocağında, kazanda yapıyoruz.
Öyle mi?
Daha fazla yapıyoruz. Odun ocağında daha da güzel oluyor. Odun ateşinde.
Ciğerlerin tamamen temizlenmesi için bu tarifi en az ne kadar uygulamak lazım? 3 ay gibi mi mesela?
3 ay gibi kullanmaları yeterli ama bir ay içerisinde de çok iyi neticeler alınıyor.
Ziyan olmasın dur.
Tabii önce istemek lazım.
Tabii.
Nasıl bir koku geldi Ezgi?
Değil mi? Aroma, baharatlar.
Keskin kokusu var.
Çok keskin bir kokusu var, evet.
Çünkü baharatların hepsi keskin.
Ben bugün koku alamıyorum.
Hepsi şifalı.
Şimdi bu burada kaynasın. İkinci tarifimiz nedir?
Bir kase alabilir miyim?
Tabii.
Varsa boş bir kase.
Bu çok mu büyük?
Olur, fark etmez.
Hani içini görelim.
Olur olur. Sıkıntı.